Ertuğrul'u cadde turunda görüntülüyoruz. Sevgililer gününe özel kız arkadaşı Kayla ile yemek yiyeceklermiş. Sevgili indiriminden faydalanacakmış yakışıklı oyuncu.
Şimdi Kayla ile buluşacağım, yemek yiyeceğiz. İndirim varmış sevgililere. Ben de sevgili kartımı göstereceğim. Oturacağız, yemeğimizi yiyeceğiz, kalkacağız.
Peki hediye hazır mı?
Hediye her gün var ya. Sadece sevgililer günü değil yani.
Bugün ne hazırladınız peki?
Ha. Ne aldım ya? Unuttum. Geçen gün bir şey.
Aldığınız hediyeyi mi unuttunuz?
Ya bir bardak almıştım ama bugüne özel diye. Bugün bir şey alırız ya. Bir...
Evlilik ve boşanma ile ilgili yaptığı yorumla bir süre gündemden düşmeyen Çağlar Ertuğrul, evlilikle ilgili öğrendiği yeni bir bilgiyi anlatıyor.
Evliliklerde bir avukat bir arkadaşım söyledi. Ee, sevgililer gününde kocanın eşine hediye almaması boşanmada boşanma sebebi değil de dur bir dakika bakacağım ona. Neydi? Ee, boşanmada şey sebep, kusur şeyi bir sebebi böyle ağırlaştırıcı.
Olabilir.
<laughs> Söylüyorum.
Müebbet.
on dört Şubat Sevgililer Günü'nde karısına hediye almayan erkek boşanma davasında kusurludur. Evet.
O zaman
Önemliymiş bu. Önemli bir sebepmiş yani.
dikkat ediyorsunuz.
Yani
Ama bunun kusurlu olması için evlilik lazım.
yo her şekilde yani sonuçta evli olmasam bile kusurum var demektir demek.
Böyle bir düşünceniz var o zaman.
Ee, almam lazım şu an, gidiyorum hemen. <laughs> Hemen en yakın takıya şey takıcıya gidip bir şeyler almak <laughs> lazım.
Yüzüğü mü almaya gidiyorsunuz?
Biraz da iş konuşalım. Yer aldığı Override oyunu nasıl gidiyor acaba?
Tiyatro güzel gidiyor. Beşinci oyunumuzu oynadık. Yarın altıncı oyunumuzu oynayacağız. Ee, seyirci sağ olsun ilk oyundan itibaren e, bizi sahiplendi. Sağ olsun e, kapalı gişe <laughs> oynuyoruz. E, kapalı gişe bu sanki bir on bin kişilik şey. <laughs> Yok yani ama güzel gidiyor yani şimdilik.
Çağlar Ertuğrul son dönemlerde tiyatro oyunları ve sinema filmlerine olan ilgiden çok memnun.
Çoğu oyun, e, çoğu tiyatro oyunu şu an kapalı gişe gidiyor. Seyirci tiyatroyu sahipleniyor. Buradan tüm sanatseverlere ben de teşekkür ediyorum. E, sadece tiyatro değil, filmler de çok izleniyor. E, birçok film şu an e, iyi gişe yapmış durumda. Konserler izleniyor, e, takip ediliyor. Buradan yani tüm sanatseverlere, e, sanatçıları yalnız bırakmayanlara teşekkür ediyorum. Çünkü bu sektör, yani şimdi insanlar hani bizi görüyor, oyuncuları ya da işte ne bileyim şarkıcıları görüyor. Ee, ama öyle bir sektör değil. Kamera arkasında, perde arkasında çalışan, bu, buradan ekmek, e, para kazanan çok fazla insan var, binlerce insan var. O yüzden de önemli yani bu sektör.
Çağlar Ertuğrul bir süredir İzmir ve İstanbul arasında git gel yapıyor. İzmir'e temelli taşınmayı düşünüyor mu acaba?
İzmir zaten her zaman duracak.
Ee, ama burayı kapatabilirim her an. Haziran'da <laughs> Haziran'da artık komple dönüş yapabilirim ya, belli olmaz.
Müge